Arkadaşlar bugün Minecraft'ta sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz ama bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün Minecraft ama Lucky Block oynayacağız. Ee, ben solo mu? Ben dört kişi. Evet evet evet. Bir dakika. İyi blok var. Bu işime yaramaz yani. Hiç seçmeyi unuttum, neyse. Hmm. Film var aşağıda. Film izliyorlar yine. Video çekiyoruz burada kardeş. Oo güzel. Şimdi yenilenme. Anında sağlık şuraya. Speed'i at şuraya. Yenilenmeyi zor durumda kalırsam diye aldım yanıma. Bak şuradan. Şunu ve şunu yaptım, tamam. Dır. Şimdi savaşa gidebiliriz. Ama şimdi hemen dalarsak kesin öldürürler bizi. Çünkü onlarda kesin O P eşyalar vardır, O P. Hmm. Kazmam hiç yok ya. Burada onu almaya çalışıyor. Bak şurada bir Lucky Block var. Bir iki tane. Lan ben daha az önce bu map'te oynamadım mı? Neyse, denk gelebiliyor. Yani gayet normal, sorgulamamak gerekir çok da. Ha şu an baltayı kullanırım. Büyük ihtimalle. Ve ok kullanırım. Oraya atlamadan önce şu adamı şuradan bir bayağı bir oklayacağım.
Üç. Bir. Hop. Baba parkur prosu. Bak oraya atlamam biraz zor olabilir. Şunu şuradan şu iksiri, şunu şuradan şu iksiri atın. Gerçekten ben orada bütün oklarımı harcadım mı? Yani bir de bir de bu kadar mı yani? Bu kadar kolay olamaz. Tak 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 tak. Anında sağlık, anında sağlık. Çünkü bunun için adam gelirse diye. Şu adamların bir lootlarına bakalım. Ateş boyutu, ok. Bunu kullanırım. Şu anlık şu baltayı kullanayım. Ok. Elmas kılıcı var. İşime yarayacak başka bir şey yok. Baltayı kullanmam. Ok kullanırım. Ok güzeldir. Ok candır. Hmm, ya ok bak güzel şey varmış. Yaylarda özellik olabiliyor, ona baktım da. Hmm, geldik en zenginine. Bak bunda ok, üç zehirli iki şeyle varmış. Güzel. Set varmış. Çok güzel. Şunu şunu. Ardından da hmm, zehir. Bunu at, şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at. Ardından ne atsam? Şu at. Aslında pişman olurum şimdi lav çıkar, lav mav çıkar. Hmm, ateş boyutu yani kalsın hadi. Şimdi gidip adamlara bulaşmamız lazım. Onlar bize bayağı güçlenip bulaşmadan. Şimdi hmm, nereden gidebilirim? Bak buraya bir tane ezik yol çekmiş. Kesin öldü. Kim öldürdü acaba? Adam yok. Görmüyorum adam. O bomba çıktı. Güzel. Oynadım mı şu biliyorum değil mi? Bayağı oynadım. Çok güzel bir şeydi. Güzeldi. Bugün maç kazanacağız yani. Bana bulaşma. Öldüreyim seni. Ama busla. Aynen, aynen. Aynen, aynen. Ardından kafada iki zehir.
Hayır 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 hayır. Düş, anladım ya. Şu lavlı harita var mı? O çok güzel ya. O çok kolay. Geldik en kötüsüne ya. Oo, bununla hiçbir şey kazanılmıyor. Çok az Lucky Block var. Kit. Eh, bu, bu bayağı bir güzel bir şey. Kit. Ya. Oo, güzel kılıç çıktı. Ama set de çıkması lazım. Çünkü çok O P eşyalar var. Korumamız gerekiyor. Üç şöyle atacağım. Bir tanesini alacağım. Of, bir, bir şey alamadım ya. Oo, kaldık mı? Oo, güzel. Şuradan yemek de alalım. Şu an sunucu lag yapıyor. Neden anlamadım. Bir şey mi çıktı ya? Genelde sunucular sadece kafa ya, böyle Lucky Block'larda genelde kafa çıktı mı çok pis lag yapar. Biliyorum yani. Lucky Block'tan anlarım. Serim vardı Lucky Block şeyimde. Sanki acıklı bir şeymiş gibi söyledim de. Bak. Doğru. Ya çok güzel bir şeyler var.
Sevim. Hadi iyi akşamlar kuş.
Şöyle çok ama çok güzel eşyalarımız var.
Öptüm seni, hadi bakalım.
Böyle az önce zaten görmüşsünüzdür yani.
Tamam.
Yapıl kalsın lazım oluyor yani. Şimdi adamlara bulaşacağız. Bakalım Lucky Block kalmamış hiç ya. Aşağıda bir iki tane vardı da onu da harcamışlardır yani. İyi, tamam, tahmin ettim. İki. Ve oraya atlayarak hiçbir şekilde gidemeyiz. Yol çekeceğiz. Onun için de en tasarruflu yol burası. Altı altı ya. Benimki daha iyi de. Acaba bizimkileri bir öldürsem hiç güzel bir şey var mıdır da yoktur. Kesme şu hayalette var da. Ya o da ya kaybettik kesin çünkü hiçbir şey çıkmadı. Hı hı. Hemen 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 hemen.
Ne? Görmedim ama çok lag yaptı ya. Bana ne? Saymam arkadaşlar, gördünüz lagı. Adam böyle... Allah aşkına. Ya da bir dakika ya. Son bir çok zor çıkıyor. Al al. Ne yapayım? Dedim kötü bir şey çıkacak. İyi kılıç çıktı. Demir kılıçtan iyiydi bu. Ama o değil. Keskinlik üç bir tane vardı da. Daha çok O P eşya var da neyse. Şu an hemen yukarı çıkıp bir sürü şey alacağım. Hmm. İyi blok var. Blok iyi, işimize yarar. Şimdi birazdan biraz saman balyası alırım. Evet, yes. Bu da güzel bir yer dondurmalı yani. Dedim ya çok güzel eşyalar var. Hayır. Bu patlama sesleri geliyor ama umarım yani kötü bir şeyler olmuyordur. Benim hiç yemeğim yok ya. Başka bir şey isteseymiş o olacakmış. Şuradan bir tane ah, blok almıştım ben, doğru. Karaköy'den Karaköy'e beş dakika seviyor. Ama şu an hiç set böyle özellikle set görmedim. Büyülü vardır da. Yani ben görmedim ayrı yani hiç özellikle yani. Büyülü yani büyülü demiyorum ama yani. Özellikle yani. Şimdi aga bu harita şöyle bir şey, çok kötü bir harita yani. Hiçbir şey çıkmıyor. Berbat bir harita. Çok zor bir harita. Yani ama oyuncunun berbatı olmaz. İyi, en azından şundan şundan iyidir. Güzel. Benimki de hayattaki şans. Açıkçası. Şöyle bir şey, şuradan ben hemen şunu bir vuracağım.
Yemek. Oo, yay. Balta. Tamam, ee, şunu at. Sal. Üç, iki, bir. Lan bir dur. Hile ama ya. Bu kesin hile. Aga baksana adam çok pis knockback yapıyor. Ya gördün mü? Bir de böyle dandik yani. Ben bunu saymam ya. Hep bana geliyor zaten berbat şeyler. Ya ver şunu ya. Ya. Salak o tuzaktı ya. Ha, öldü bu. Tuzak o. Hmm. Çok kötü sinirlendim ya. Hı hı. Yenilenme, hızı az, zehir kalsın, bir de aynı sağlık da şurada. Hmm, karnım ağrıyor. Geçti. Hastayım ya. Bu geçmiş. Ya Covid değilim o kesin. Soğuk algınlığı gibi bir şey. Boğazım zaten e, ağrıyor. Yeah! Bundan düşüyormuş meğersem, düşüyormuş bundan böyle bir şey. Hiç yemek yok. Biraz yemek alayım bari ya. Güzel, o adam orada yol yaptı. Tak. Tak. Tak tak. Hmm, tak. Tak at. Şu adamı trollerdim ya, neyse. Takım yok yani. Tops baby. Hadi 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 hadi. Yok, tuzağa düşmedim. Çünkü o tuzağa girdiniz mi bir daha çıkamıyorsunuz asla. Hı hı. Evet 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 evet. Güzel. Şu an şuradan şunu donduracaktım da neyse.
Güzel. Oh. Güzel ok. Güzel. Yay. Güzel. Güzel. Nereden vurdular? Ya burası güzel değil. Ben buradan çıkarım ha. Güzel. Burası yani gibi bir şey. Burada gizli bloklar var. İyi, onları alırım ben. Bu acaba nasıl merak ediyor musun solo? Ama ben bir yandan da merak etmiyorum. Bak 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 aça bak. Bak, bak çocuk kötü oldu, yaklaşma beni tutar. Birileri var mı şurada? Şuradan şunu yakayım ben. Hayır, ben bunu yakacağım he. Şunu. Bak bunu böyle kullanıyorsunuz. Ay yakarım. Yapma. Gel. Wolf Fishing diyor. Benim bu arada benim artık takma adım Wolf Fishing'tir. Buyurayım. Bak öldüren olursa yemin ediyorum intikam alırım. Yemin ettim. Güzel bir atış hakkımız var. Nedenini anlarsınız birazdan. Ben de burada de. Üst. Daha yeni geldik.
Lan bu bu kadar O P miydi? Yoksa ben mi bilmiyorum. Tak. E bu alın hepsini abicim. Bu arada oraya nasıl gideceğiz? Şöyle gideceğiz. Aa, siz burada düşmek en kötü şeydir. Böyle bir yere takılmak, etmek. Hı hı. Karaköy'den Karaköy'e beş dakika sürüyor. Şuradan atayım. Onu almak için bana bir tane kılıç gibi bir şey lazım. Ok. Bak şu alevden çehre var aslında, bu olur bak. Şuradan şunu alacağım kafalık için. Ardından da Ender Pearl olsaydı çok iyi ya. Ender Pearl yoktu değil mi bu o serverlarda? Çok güzel, ejder nefesi iyidir. Hmm, neyse bu videoda bu kadar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.